Merhaba, bugün size burun estetiği ile ilgili çok kısa bir e, konuşma yapacağım. Özellikle burun estetiğinde siz de e, televizyonlarda, dergilerde, sokakta hep birbirine benzeyen, ondan sonra hep e, yapma, e, yapay ya da e, çok sıradan görünümlü estetik cerrahilerin yapıldığını görüyorsunuz. Ben size mutlaka e, doktorunuz kim olursa olsun onunla uzun uzun oturup detaylı bir şekilde konuşmanızı özellikle tavsiye ederim. Çünkü her insanın yüzü farklıdır. Her insanın yüzünün estetik oranları farklıdır. Ve burnunuzun bu estetik oranlarla uyumlu olması gerekir. Bunları mutlaka hekiminize danışıp mutlaka detaylı bir şekilde bilgi alın. Eğer bu şekilde yaparsanız kendinize ait bir burun sahibi olma şansınız olabilir. Bundan dolayı da estetik öncesinde bilgisayarla e, belirlenmiş, size çizilmiş, gösterilmiş olan burunlarda herhangi bir e, herhangi bir inandırıcılık olduğunu ben düşünmüyorum. Sadece size tavsiyem mutlaka e, kendiniz için olan, nefes alıp verebileceğiniz ve özellikle de abartılı görünmeyen bir burunun olması. Çünkü abartılı görünen burun bir süre sonra mutlaka fonksiyonel olarak da sizi sıkıntıya sokacaktır. Yani nefes alıp vermenizi mutlaka bozacaktır. Biz sizin hem normal yaşamınızda rahat nefes alıp verebileceğiniz, günlük aktivitelerinizi, sporunuzu, uykunuzu, yüzmenizi, bütün problemlerinizi ortadan kaldıracak bir burun yapmayı ve estetik olarak da sadece sizin yüzünüzde iyi duracak bir burnu ortaya çıkartmayı vaat ediyoruz. Teşekkür ediyorum.